Bugünkü su falımı dinleyen can dostlarım, cümleden selamun aleyküm. Hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız, hayırlı, nurlu, bereketli hafta başlarınız olsun inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi, nuru her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah her biriniz iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur nasip eylesin tez vakitte. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana yani buradan DM'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var, yıldızname destekli su bakımım var. Haftanın 3 günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Su destekli ayrıyeten yıldızname dönüşümlü. Yani sudan destek alıyorum. Yıldıznameye bakıyorum. Yıldıznameden destek alıyorum. Su bakımıma yapıyorum. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun diyerek ben de niyetlerinizin niyetim olsun. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Sizler de alın kabul edin. İyileri kabul edin. Sizlere uymayanları salıverin evrene. Ya Allah, Bismillah diyerek önce suyumdan bir odaklanayım, suyuma davet edeyim. Sonra yıldıznameden destek alacağım. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetine niyet alarak suyuma davet ediyorum. Bakalım olumlu, olumsuz gördüklerimi, hissettiklerimi sizlerin adına dile getireceğim. Olumluları alın, olumsuzları salıverin. İlk odaklandığımda dediğim gibi karşıma çıkan, evet, sorunlar, sıkıntılar, stresler, gitgeller, yani olumsuzluklar, olumsuz düşünceler, yıldız düşüklüğü. Bu yıldız düşüklüğünden dolayı da sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Evet, bu sıkıntılar iş hayatınızla veya da özel hayatınızla alakalı olabilir. Üzerinizde genel olduğu için canlarım, sizler hanginize uyuyorsa ona göre kendinize niyet edin. Dediğim gibi iş hayatınızda, özel hayatınızda olabilir bu sıkıntılar, bu gitgeller, bu elemler, kederler, yani sıkıntılar. Belki eşinizle, belki birlikte olduğunuz kişiyle, belki de hanecek evlatlarınızla yaşadığınız sıkıntılar da olabilir. Yani bunlarla alakalı olarak bazı durumlar yansıyor. Özellikle de bunların size sıkıntılar yarattığını, bu etkilerden çıkamadığınızı görüyorum. Bu yaşadığınız ve de bu sıkıntılar size kim yaşatıyorsa, bu sıkıntılarınız şu an her neyse bunlarla alakalı olarak size bir kişi tarafından destek gelecek Allah'ın izniyle. Yani bir el uzanıyor. Çünkü destek almadan çözümler olmaz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. O misal. Büyük bir sıkıntıyı atlatacaksınız bu alacağınız kişinin desteğiyle. Belki bir yardım, belki de dediğim gibi maddi manevi de olabilir, manevi destek de olabilir. Ondan diyorum, ondan dolayı da o sıkıntıları atlatıyorsunuz. Her şerde bir hayır vardır ya, o misal olarak yorumluyorum. Çünkü burada canlarım kısır bir döngü içerisinde olduğunuzu hissediyorum. Bu da gelip geçici olarak, yani öyle bir süreçler içerisinde yansıyor. Öyle de bir karamsarlığınız var ki bu sıkıntıyı da atlatmanızda bir sonradan yani bir süreden sonra da hayırlı, ferah yollara gireceksiniz Allah'ın izniyle inşallah. Evet, şu an niyetiniz, hacetleriniz, yaşadıklarınızdan dolayı mıdır nedir? Ama onlarla alakalı olarak da mükafatlandırılmamı mı istiyorsunuz? Ama üzerinizde biraz korku enerjisi de ayrıyeten var. Yıldızınız aşırı düşük. Yıldızlarınız düştüğü zaman yani sıkıntılar, problemler çözeceğiniz varsa da çözemiyorsunuz. Bu korku enerjisinden kurtulmanız lazım bir an önce. Genel anlamda baktığım zaman bu korku enerjisi üzerinizde olanlar, bu korkuyu içerisinde olanlar, bu yaşadıklarından dolayı mı hep tutunacak bir dal aramışsınız? Kime güveneceğim dediğiniz zamanlar olmuş olabilir. Hissettiğim. Çünkü kime güvendiyseniz sırtınızdan vurmuşlar. Zaten güvendiklerimiz sırtımızdan vurur ya, o misal. Burada 3 tane hançer yansıyor. Burada hep kime güvendiyseniz sırtınızdan hançerlenmişsiniz ve de hep derinden de yaralar almışsınız. Kime güvendiyseniz canınızı çok acıtmış, gözyaşlarınız eksik olmamış üzerinizde. Şu anda sanki hissettiğim kadarıyla da artık kimseye güvenmiyor ve de derdinizi, sıkıntılarınızı içinizde yaşıyorsunuz. Bu da sizi karamsarlığa sokuyor. Artık hayatıma bir düzen, gelsin, sorunsuz, sıkıntısız ve de mucizevi bir gelişmeler olmasını dilemişsiniz ve de çok da dilekler dilemiş ve de çok da niyazda bulunmuşsunuz. Kul sıkışınca dualar edermiş, o misal olmuşsunuz. Dualarınız tez vakitte kabul eylesin Yüce Rabbim, tekrardan yeniden hayatınıza düzen gelsin. Amin amin diyorum inşallah. Çünkü burada biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Bu yaşadıklarınızdan, bu imtihanlarınızdan dolayı ama biraz daha zamana, süreçlere ihtiyacınız var gibi görünüyor. Zaman güzel bir ilaçtır. Yüzümüz yüzmüş kuyruğuna gelmiş gibi görünüyorsunuz. Allah sabredenle beraberdir canlarım. O güzel gönlünüzü hep hoş eylesin Yüce Rabbim her daim. Evet canım. Bu zamanda, yani bu devirde artık kim kime dost, kim kime düşman, kimin gözü göz, kimin nefsi nefis. Bunu elbette ki sizler de daha çok iyi biliyorsunuz. Bu yüzden de biraz daha tedbirli, daha dikkatli olmanızda fayda var. Öyle de gerekiyor. Öyle değil mi canlarım? Gerçek anlamda her konularda bir sıkıntılar var. Var olmasına var ama dikkatli olmanızda da fayda var olduğunu düşünüyorum. Allah'ım şerli insanlardan bizleri ırak eylesin. Amin. İyileri yakın, şerleri uzak eylesin. Her birimizin üzerinden inşallah tez vakitte. Burada niyetlerinizle alakalı olarak niyetinizi sanki karşınızda bir kişi var. Bu kişi karşınızda duruyor ama sırtı size dönük. Ya sürekli sizin kafanızın içerisinde olduğu için mi karşınızda duruyor bilmiyorum ama dediğim gibi ama sırtı size dönük olarak. Ben bu kişiyi eski bir eşiniz veya da sizden giden, uzaklaşan aklınızdaki kişi olarak hissettim. Ama şu an burada bu kişi yüzünden hane içerisinde bir kargaşa, bir çalkantılar var. Büyük bir ihtimal olarak bu kişi yani haneyi karıştıran kişi, hane karıştırdığı için bu kişi haneden uzaklaşmış. Ortamı çok karıştıran birinin yüzünden canlarım. Sürekli sıkıntı ve de çalkantılı dedikodular, olumsuz laflar sanki bu kişinin yüzünden bir dönüm noktasına girmenize sebep olunmuş. İkinizin birbirinizi görmüyor, duymuyor, anlamamış sanki o dönemlerde bir şeylere de hep içinizde yaşamış.
gibisiniz. Büyük bir ihtimal olarak da o kişinin yüzünden de güven problemleri olabilir aranızda. Güvensizlik, karma bir enerji yaşamışsınız. Büyük bir ihtimal olarak şu an ayrısınız. Çünkü bu ayrılığın sebebi ise çalkantılı, dediğim gibi karma enerjiler içerisinde dedikodular, hasetlik, fesatlıkla alakalı sinirli, öfkeli bu gerilmeler olmuş. Bu gerilmelerden kaynaklı bir gidiş oluşmuş. Bu hanede hala sizin tarafınızdan şu an bu kişiye karşı sizden, yani sizin tarafınızdan yani sizin zihnel iç düşüncenizle alakalı olarak sanki öyle bir şey hissediyorum. Karşı bir özlem, bir hasret enerjiniz var. Ama onun ise size karşı sessiz kalmasından, sessiz oluşundan sanki siz ürküyor ve de kaygı duyuyor gibisiniz. Ama bu kişi büyük bir ihtimal olarak sizden giden kişi ise sizin hakkınızda negatif düşünüyor. Sizin ayrılığınıza sebep olan kişi tarafından negatif enerji düşünüyor. Bu kişinin negatif enerjilerinin sebebi ise bu ortamı karıştıran bir kara kedi. Bu kişi gerçekten çok kötü çıyanlık, fesatlık yaparak ikinizin arasında yani böyle bir durumların olmasına sebep olmuş. Sizin ise şu an kaygılarınız, endişeleriniz, ben ne yapar mıyım? Sanki yer gök, evet sırtınızı ona dayamışsınız zamanında, ona güvenmişsiniz. Ama sanki onsuz bir dünya kuramazmış gibi öyle bir haldesiniz, kaygılarınız, endişeleriniz. Sanki o olmadan siz yokmuşsunuz gibi. Sanki o varmış varlığıyla sizi ne bileyim onun gözünüzde mi çok büyüttünüz ki bu kadar kargaşa içerisindesiniz. Belki aranızda çocuğunuz var. Çocuğunuzun o yüzden ciddi bir onun sebebiyle mi evladınız için mi endişeleniyorsunuz, kaygılanıyorsunuz? Hem kendinizle alakalı olarak hem de çocuğunuzun geleceğiyle ilgili, kendi geleceğinizle de ilgili endişelisiniz. Belki de bu kadar kaygı yaşıyorsunuz. Biraz da korku içerisindesiniz. Kendinize o kadar korkuyla, endişeyle, korku enerjisi de yüklediğiniz zaman bu sefer ne oluyor? Sinir sistemleriniz çöküyor. Aklınızda kurdukça onu gözünüzde büyütüyorsunuz. Büyüttükçe de sanki ne bileyim onsuz bir hayat yokmuş gibi geliyor size. Bu korku enerjisi kendinize salgıladığınız zaman yıldızınız da düşüyor. Yıldızınız gene burada düşük olarak çıkıyor. Korku içerisindesiniz. O korku sanki ondan kopmaktan kaynaklanıyor gibi. Öyle de bir karma enerji içerisindesiniz. Bu enerjinizden, bu enerjinin de altında kalmışsınız. Öyle de bir yükünüz var omuzlarınızda. Ağırlaşmış, gitgide bu yükü kendi kendinize ağırlaştırıyorsunuz. Aslında çok kolay hafifletebilirsiniz de tek başına ayakta durabilirsiniz. Tek başınıza da bu yükü kaldırabilirsiniz. Yükünüzden de hafifletebilirsiniz. Bu yükünüzün hafiflemesi için de yani kendinize olumsuz giden gidişatın düzelmesi için de, yani bu yükünüzün de hafifletmesi için de, hafiflemesi için de Allah'tan niyazda bulunmuşsunuz. İnşallah Allah'ın her daim o yükünüzü hafifletsin. O sıkıntılardan, o elemlerden, kederlerden, her ne dertleriniz, yaşadıklarınız var ise herkesin problemi değişik değişiktir, sıkıntıları değişik değişiktir. Yani benimki sana uymaz, onunki ona uymaz. Yaşadıklarınıza kimi gözünüzde büyütürsünüz, kiminiz dersiniz ki ben tek başıma onsuz da ayakta durabilirim, çoluğuma çocuğuma da bakabilirim ama kimimiz de şey olarak, enerji olarak zayıf düşüyoruz. Ondan da kendimizi bu kadar güçsüz hissedebiliyoruz. Dediğim gibi Allah'ım o yükünüzü hafifletsin. Allah'ım her daim sizlerle olsun. Sizleri seviyorum. Sizler benim canımsınız. Sizler her zaman dualarımdasınız. Sizler de beni dualarınıza katarsanız sevinirim. Allah her daim sizlerle olsun. Sizler benim yanımdasınız. Allah'ım da sizlerle olsun. Her daim hayırlı, nurlu, bereketli akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Dilerim Yüce Rabbimden. Evlerinizde kimin ne huzursuzluğu var ise, sıkıntısı var ise, belki eşinizle, belki çoluğunuzla, çocuğunuzla, belki değişik değişik farklı. Her ne sıkıntıda olursanız olun Allah'ım feraha ulaştırsın cümlenizi inşallah. Allah'a emanet olun. Tekrardan kendinize iyi bakın. Sizler daha kıymetlisiniz. Sizler kendinize iyi bakarsanız başkaları da size iyi bakar.